Anne, niye kalktın sen? Bütün gece hastanedeydin, uyusaydın ya biraz daha.
Gün ağarınca uyku uykuya benzemiyor ki kızım. Biraz dinleneyim de akşamüstü Yiğit'i hastaneden almaya gideceğim. Tabii sen benimle gelemezsin değil mi? Bütün gün hazırlık, temizlik ancak yetişir. Ne de olsa koskoca Hancıoğulları kızımı istemeye geliyor. E kolay mı?
Anne, yapma ne olur. Zaten gelemiyorlar bu akşam.
Aa, nedenmiş o? Oysa bir heves bekliyorduk onları.
Hamiyet Hanım'ın başı mı tutmuş, hastalanmış mı ne? Dün akşam konuşamamış Yusuf, bugün konuşacak işte.
Tabii tabii. Bugün başı tutar, yarın midesi. Sonra babasının kalbi sıkışır. Ee, bir bakarsın öbür gün bugün isteme işi unutulur gider. Yusuf senle gönlünü hoş eder. Sonra ailesine uygun bir kız bulmuş evlenmiş. Sen de parmağında yüzük, elin böğründe öyle kala kalırsın.
Canım, konuştun mu annenle?
Yok, konuşmadım. Annemi göremedim evden çıkışta. Ben şimdi babamlarla amcamlarla yemeğe gideceğim. İlk onlarla konuşacağım.
Ee, annene ne zaman söyleyeceksin?
Sen niye bu kadar endişe ettin ki?
Ne bileyim. Heyecanlandım işte. Nasıl söyleyeceksin, ne diyecekler? Ne bileyim.
Tamam tamam. Endişe edecek bir şey yok, her şey yolunda. Sen canını sıkma bunlarla. Tamam mı? Görüşürüz.
Tamam. Anne!
Efendim?
Bir baksana.
Ne var kızım?
Benim çeyizlerim bu kadar mıydı?
Evet. Sanki bilmiyorsun.
Ama az şimdi bunlar.
Kusura bakma kızım. Saraylara gelin gideceğini bilseydim daha fazlasını yapardım. Ama malum bunların hepsi para pulla oluyor.
Anne öyle mi dedim ben şimdi? Ama iki parça bir şey almak lazım. İlk günden orada ezilmek istemem. Hamiyet Hanım da böyle şeylere özen gösteriyor.
Aman gelin de ne beceriksiz demesin. İki tane bir şey işleyeyim en azından.
Gelin ata binmiş, ya nasip demiş. Ama bu iş ne nasip ne de hayır bana kalırsa.
Anne neden böyle yapıyorsun? Evleniyorum ben. Yusuf'la biz evleniyoruz. İlla gelinlik giyip bu evin kapısından çıktığım zaman mı inanacaksın buna?
Sen gene de bana kalırsa bu dar zamanımızda iş yapacağım diye ne kendine ne de elimizdeki üç kuruşa yazık et.
Anne neden yazık olsun?
Çünkü bu çeyizler elinde kalınca canın yanacak. Sonra baka baka aptallığına kahredeceksin.
Kızım, görüşe gittin mi diye soracaksın. Daha gitmedim. Görüş öğleden sonra.
Onun için aramadım baba.
Ya niçin aradın?
Acaba biraz borç para bulabilir miyiz? Ben çeyizimi toparlıyorum. Böyle iki parça çeyizle koskoca konağa gelin gidilmez ki.
<laughs> İstediğin para olsun kızım. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenir mi?
Sağ ol baba ya. Söylediğin lafa bak.
Yok kızım, yani ben şey demek istedim. Yani bizim de bir aile şerefimiz var tabii. Ben Yahya abinden para alırım ama e, eve getiremem. Yoksa görüşe yetişemem. Sen çarşıya çıktığında bir zahmet uğrayıp alıver.
Tamam baba.
Hadi güzel kızım.
Sağ ol Yahya amca. Babamla da konuşmuşsunuzdur. Biz en kısa zamanda ödeyeceğiz bunu.
Tamam kızım, sen merak etme, biz bu anı hallederiz.
Sağ ol.
Hancıoğlu erkeklerinin hepsi evlenme kararımı öğrendi. Özellikle babam çok mutlu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.